Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bu da Kadir Oral kanalı. Bugün Magic Rush Heroes oynuyoruz. Türkçe arkadaşlar. Ben de siz yoksanız bayağı bir yerde demiştim sana Minecraft videolarımda veya daha değişik Magic Rush çekesin mi diye böyle çekelim belki dedim. Ve çektim artık. Şu an çekiyorum. 20 istiyor. Ben daha 17'yim. Bugün işte seferde kapışacağız ama ben en son kapışımda yenememiştim. Deneme alanına gitmeyeceğim. Hakkım yok çünkü. Dilek havuzundan hakkım yok. Sefere çıkacağız. Şimdi kahramanlar diyelim. Şimdi ya ben seferden XP'lerimi toplamadım arkadaşlar. Hemen gideyim toplayayım. Dondu. Heh. Yani XP topla diyelim. Topla. Elite gidelim. Elite'de de henüz yok. Arkadaşlar Elite'de ben bu bölümü geçemiyorum. Böyle ya benim en sevdiğim tavsiye bu ne lan? Bu ne söylüyor? Topla. Oo. Daha yeni duyuyorum böyle bir şey de. Normale gelelim. Şimdi arkadaşlar ben o bölümü geçemediğim için normalde birkaç el atacağım. Bunu da geçebilirim inşallah. Bunu geçirsin. Karakterlerimizi biraz güçlendirelim. Bizde de sıradan karakterler var ya. Hep fakiriz. Şimdi şu Jolie'yi almama çok az kalmış. Ve biri geliyor. Neyse şimdi. Zilli zaten 22 level ona yeter. Luffy'yi geliştireyim. Kim geldi lan? Bir saniye arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar devam ettiriyorum. Kapı çalmıştı. Yanımda şu an Metehan var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Dur. Bar.
Hoş bulduk.
Tamam. Seviye yükselteyim. Uf, 30 var. Çok iyi. Yükselt şunu. Luffy'ye bayağı güçlü. Ay güçsüz pardon. Biraz güçlendirek onu. Geri kalanı arıyor boka. İnternet bitti lan. Ha siktir, internet bitmiş. Neyse arkadaşlar yine bu diye durdurmak zorunda. Evet arkadaşlar geri geldi internet. Gidip geliyor işte. Ben de çözemedim. TTNet. İstemiyorum ben böyle bir internet ama zorunlu yani. Başka bağlatmıyorlar. Şimdi 3 hakkımız kalmış. Aura'ya veriyorum. Tamam. Artık Luffy orospusu bayağı bir.
Paramız yetmiyor. Aura'ya girsem.
Gene internet mi gitti?
Yok kanka duruyor ya. Beceri. Ha tamam, bunu yetiriyor. Güçlendirek. Bak kanka Magic Rush dediğim bu işte, bu oyun. Şimdi savaş yapacağım.
Bana söyle de ben de yükleyeyim.
Magic Rus yaz. Dur. Magic Rus yaz. O zaten Magic Rush Heroes çıkar. Şimdi bak elit falan var. Ben daha efsaneye geçemedim. Şimdi normal, eğer oraya geçmem için şey yapmam lazım. Normalde 3'te 8 yapmam lazım. Yani şu an 3'te 4'teyim. Şuraya geçmem lazım. Şuraya geçmem lazım. 5 oluyor. Şuraya da geçmem lazım. 2 yer daha geçiyorum. Sonra efsaneyi açıyorum. Şimdi şurada bir savaş yapalım biz. Farklı farklı karakterler. Ama karakterleri parayla almıyorsun. İstersen. Ama çok pahalılar lan. Onun her bir karakterin ayrı ayrı şeyi var. Ruh taşı var. O ruh taşlarının atıyorum bir tanesini 10 tane ruh taşı istiyor. Onun ruh taşlarını topluyorsun, ona göre alıyorsun kanka. Eğer işte mağazaya giriyorsun, mağazada da çok pahalı ya. Bir tane alıyorsun var, acayip pahalı. Ben bir tane liti şey diye neyse yine videoyu durdurmak zorundayım.
Böyle yükleyeyim.
Elime koruyor ya. Evet arkadaşlar, videoyu devam ettiriyorum. Bu sefer yine gitmez inşallah. Ya bir kere savaş yapacağım, Allah aşkına yapma şunu.
Savaşına da giderse eyvallah.
Kanka dur. Sen şimdi bunun dolmasını bekle. Dolunca otomatik savaşıyorlar. Özel hamlelerini ben kullanırım. Sen izleye dur.
Yüklendi.
Savaşıyorlar mı?
Evet.
Ha tamam. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir de internet gidiyormuş savaşırken. Dur ya abi. Şu en öndeki kızı bayılıyorum. Özellikle şu ya. Hamleleri çok iyi. Hiçbirinin özel hamlesi gelmedi lan. Ama şeyin
İlk önce şu gelecek herhalde.
yok şu.
Ama kedinin ikisi çok güçlüye benziyor.
Bak en çok bunun en çok bak. Bu en güçsüzü lan. Bir karakter aldığımda bunu hemen satacağım ben. Şimdi bak ben bunun bu daha güçsüz. Can olarak bundan bak bunun canı çok çabuk gidiyor. Bununki daha da gidiyor çabuk. Bu neden oyuna soktum biliyor musun? Can veriyor o yüzden. Allahu Ekber. Savaşıyorlar ya. Dur. Bak Watson onun senin şu bombacı var ya Watson. Dur oyunun sesini açayım. Hah, birinin şeyi gelmiş. İyi ki de kullanmamışım lan. Bir tane asker kalmış. Aa şey. Kanka işte ben buraya geçemiyordum. Ay şey buraya değil pardon. Bir tane daha bölüm vardı oraya. Bunda bu ne lan? Kanka şuradaki karakter ne lan?
Şunu vur. Bak Allah yanlışlıkla kullandım. Herkesin canı fulldü zaten. Bak can basıyor bu işte. Ama yanlışlıkla kullandım. Canı şeydi zaten.
Bazılarının canı tam değildi.
Şunu işte. Tövbe tövbe ya.
Ne küfür ediyorsun?
Gel şöyle. Burada daha iyi çekiyor değil mi?
Bakalım. İşte çekiyor değil mi?
Daha yeni mi başladım? Ha, daha yeni. Daha 6 dakika var. En azından ben her gün video atıyorum. Hiçbir karakterim ölmeyecek bu gidişle. Tamam bir tane öldürdük, kazandık.
Biraz can bas.
Hepsinin canı neredeyse full. Şu okçu, büyücü, bir de şu Silly miydi?
İnternet kopmasın, internet kopmasın.
Yok ya. Neyse.
Geçtin mi?
Of be, 3 yıldızla geçtim. Aa bak. Watson'u araya alınca da hiç gitme demiş. Herhalde gitmemiş herhalde. Ben de şeyin özel hamlesini yanlışlıkla kullandım. Hadi 3 ve 6'ya geçtik. Gale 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 gale. Ödüllere bakalım. Bak şu adam çok zor işte. Abi şu velet yine mi çağırıyor ya?
Ben bakayım.
Gelmeyeceğim dedim. Magic Rush Heroes. Lan nereye mi? İyi tamam, görüşürüz. Metan gidiyor arkadaşlar. Kanka videomu izler misin? Evet arkadaşlar, Metan gitti. Arkadaşlar çağırdı, o da gitti. Şu an savaşıyorum. Zehirliyor orospu çocuğu ya.
Son ele geldik ve benim karakterim bir tanesi ölmek üzere.
Arrow, find your target.
Ne yapacağım? Çünkü boss o.
Wind.
Can basalım biraz.
Your time to shine.
Oha, bir koydum cana bak lan. At şunu. Bak ben nasıl attı şerefsiz. Ya gerizekalı, nereye atıyorsun oku?
Time to shine.
Öldü. İnternet var. Niye açılmıyor? Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Amına kodum interneti yine gitti. Ama kazandık. 2 yıldız aldık. Tamam. Şu XP'lerimi alacağım. Canlandır butonundan bir şey var lan. Açalım şunu. Ne çıktı? Aa, bok. Bana XP çıktı lan. Biri geliyor. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. 200 kere videoyu durdurdum lan. Biri geliyor. Evet arkadaş. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Kapıyı çalmıştı. Bu savaşı yaptıktan sonra videoyu bitireyim ya. Savaş. Şarjım kaç lan? Arkadaşlar tabletim o gün şarj almıyordu. Bir sinir olmuştum öyle. Başladı. Ah. <clears throat> İşte atak çıkarıyor. Şu büyücüyü vurmam lazım. Büyücüye tek attım lan. Okçu büyücüye tek attı lan.
XP çıktı. Aldım bir tanesini.
Arrow, find your target. Here comes the big one.
Arkadaşlar şimdi birazcık dalsınlar. Canı azalırsa can basacağım. Zaten Aura'nın şeyi geldi. Neydi özel hamlesi? Evet, boss'la kapışıyoruz. Ya vursana lan.
For justice.
Al amına koyayım.
Healing wind. Arrow, find your target. Here comes the big one. For victory.
Tek attım lan adamı. Şerefsiz. Uçak elini kaybettim şerefsiz.
For victory.
Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 18 level oldum. Ve bye.